Ödüm koptu vallahi Salih Yüzbaşı. Millet sırada bekliyor boğazın üstünde teyyareyle bir tur atmak için. Oo, sen uyukluyordun Hüseyin Efendi. Uykusuzluktan ölüyoruz vallahi evcek. Bebek sabaha kadar mum gibi ayakta tutuyor bizi. Kendin kaşındın oğlum olsun diye diye al sana oğlan. Gül Melek nasıldı doğduğunda? Allah efendi. Bizim valide işi biliyor. Gülmeli'yi o kadar güzel büyüttü ki. Daha bir gece olsun uykusuz kaldığımı hatırlamam.
Rusya'ya göndermişler kumandanım. Berlin'den.
Alın kumandanım. Hoş geldiniz kumandanım.
Oğlum sen de mi buradasın? Schneider, willkommen in Çanakkale.
Sağ olun kumandanım.
Ustacığım nasılsın?
Şükür kumandanım. Sizi gördük daha iyi olduk.
Cevat Paşam buralarda mı?
Buradalar kumandanım. Merakla sizi bekliyordu.
Buyurun.
Emniyetle şunu ilave etmek isterim. Bu ülke zor yıllar yaşıyor olabilir. Bizim şanlı imparatorluk tarihimize bir baksınlar.
Kime bakmışsınlar?
Nice zorlukları aşarak bugünlere geldiğimizi görecekler.
Baştabip Ragıp Yüzbaşı'ya.
Ve bu zor günleri de aşacağız inşallah. Unutmasınlar. İngilizler sadece Türkiye'ye karşı harp etmiyor. Onlar nasıl Fransa'dan, Rusya'dan gemi, ta Avustralyalardan asker topluyorlarsa bize de dünyanın her yerinden gönüllüler akıyor çok şükür.
Sana daha iyi haberler vermek isterdim Salih Ekrem. Lakin Seddülbahir sustu.